Selam Lemur severler, konuklu toplu paket açılışının
Ceyda Kasabalı'ya Çin'den hediyeleri toplu paket açılışı ne oluyor ya? Mendebur Lebur'dan. Of, yine almışlar bir şeyler. Çin'den kaça alıyor acaba bunları? Ben çok merak ediyorum ya. Hep bir şeyler alıyor kanka. Bir gün birinin... Ne oluyor lan? Mahmut kalmışım. Mahmut kalırken de böyle konuşmak. Nasıl bak, denge bozuldu, denge. Denge. Böyle normal konuşuyorum. Böyle biraz saçma mı? Böyle mi daha iyi? Güzel.
yeni bir bölümündeyiz ve bu bölümdeki konuğum Ceyda Kasabalı.
Oley!
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Alkışlı ilk defa bir videomda alkışlanıyor sanırım.
Tek başına video çekiyorsun. Kim alkışlasın seni? <laughs> Harun arada bir şey yap.
Beni alkışlayacaksın bundan sonra.
Ay çok heyecanlı.
Şimdi burada Çin'den senin için aldığım ürünler var. Seni
Oğlum bize bir gün bize de yapsın lan. Kanka çete. Oğlum Mendebur Lemur çete lan. Çete vallahi çete kanka. Mesela bana versin, ben de çete vereyim onları. Çok güzel olmaz mı? Çetin istedikleri falan. Hatta oğlum bak etkinliğe bak. Onlar bana soru cevap yapıyorum niye isterdiniz diyerekten de o soru cevaplarla birlikte Mendebur Lebur'u atıyorum. O ona göre bir şeyler atıp videoya konuk oluyorum. on numara beş yıldız content bu arada. İnsanların kalbini kazanırsın bence.
analiz ederek
Çete kim? Ben chat demiyorum, çete diyorum. Ya buradakiler çete kafasıyla.
almaya çalıştım. Yani hepsi senin bu arada. Onu ek olarak belirteyim.
Fırat'ın bir şeyi yok değil mi? Hepsi buradan. Sonra.
Ee, yani ee...
Ordu. Ordu dediğimiz oluyor.
<laughs>
Niye? Belki beraber kullanacağız onu.
Güllerim, papatyalarım,
yani tabii ki aynı evin içindesiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsin.
Öyle olmuyor bizde.
canlarım.
Fırat bir şey kendisini hemen alıp odasına götürüp koyuyor.
Bu böyle yani.
Ama güzel şeyleri genelde sana aldım.
Tamam.
Niye ya? Ben teknoloji seviyorum.
Belki teknoloji çıkmayacak abi içinden.
Lemur bu ya. Otomatik bir şey almıştır kesin oraya. Kendi kendine çalışan vay.
Ama bak ne dedim? Ceyda'yı analiz ederek almaya çalıştım.
O zaman zaten teknolojik hiçbir şey almaman lazım.
Yok canım, benim de teknoloji kullandığım şeyler var.
<coughs>
Telefon.
İstediğin gibi puanlayabilirsin yani. Her ürünü puanlayabilirsin ve beğenmemekte özgürsün.
He, tamam.
Öyle şey yapma yani. Kırılır mırılır diye düşünme, kırılmaz.
Kötü kötü espriler.
Tamam. <laughs> Ağlıyor videonun sonu. Tamam. Kim, ben mi seçiyorum açmak için?
Evet, ilk önce bunları bir aşağı alalım.
Ses açar mısın? Açayım paşa. Hah.
Teker teker başlayacağız. Gözüne kestirdiğim paket var mı?
Var. Şunu çok merak ettim.
Tamam, o zaman direkt ondan başlayabilirsin.
Şunu.
En büyüğünü seçti.
Hayır, bu bak şundan dolayı merak ettim.
Evet, ondan merak ettim.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar açmak için mi verildi?
Evet, o bu video boyunca sana eşlik edecek olan özel bıçağın.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Karambit. Karambitti değil mi bu? Anam bu ne?
Biliyor. Okey.
E, bu sana değil.
Kime ya?
Bu Şile ile Rita için.
Aa çok iyi. Bayılacaklar.
Aa, çok tatlı.
Yalnız kavga kavga çıkacak.
Ben bunun daha büyük olduğunu düşünüyordum açıkçası. <laughs> Fotoğrafta çok büyük gözüküyordu ve ikisi birden sığar diye düşünmüştüm. Yani aslında şu kadar bekliyordum. Ben böyle bir şey olarak algılamıştım. İkisi de sığardı yani, ben gördüm onları bu kadarcık.
Ona sığardı tabii. Ya zaten Şila Rita'nın üzerine oturduğu için <laughs> burada da aynı şey gerçekleşir ama bayağı bu arada şu dokuyu çok sevecekler. Aa güzel. Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Hoşmuş.
Puan?
Puanım kaça göre ne ne?
Yani on üzeri, yani birden ona kadar. Sıfırdan ona kadar.
Tek tek kişilik olduğu için yedi veriyorum.
Tamam.
Kırdım puanı.
<laughs>
Evet, sonuç.
Evet. Negan adlı bir kardeşim soru cevap almış. Dinliyorum. Sor bakalım.
Sor bakalım Negan. Sorun neymiş? Çok merak ettim soru cevapta. Barış da bir tane almış. Bekliyorum abi soruları. Let's go. Videoyu durdurdum. on saniye falan bir verelim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sorular yok. Kapandı.
<laughs> Yarısı dışarıda, gerisi içeride.
Matchup kapandı beyler.
Sığdı. Ama halinden mutlu.
Ya Çinlilerin böyle bir huyu var.
Bunu şimdi kenara mı alayım?
Ne yapıyor? At kenara direkt ya. Çinliler şey yapıyor böyle. Fotoğrafta mesela beş boy üretiyor ama hepsine en büyüğünün fotoğrafını.
Reddit olayı A T V'ye çıktı. Çıkar oğlum. Kaç kişi izledi? Televizyonda izleyen kişilerden daha fazla kişi izliyor bence şu an. Beni bırak. Sonrasında ne bu? Bu ne?
Selam Lemur severler.
Güzel ha. Bunları böyle sıraya dizelim.
Koyuyorlar. Sen açıklamada okuyacaksın çapı bu kadar falan diye.
Güzel.
İşte ama adam diyor ki oku yani burada işte detayları. Ben alsam ben
Elraenn iki yüz K mı gördü? Görür. Görür. Gayet normal. Gayet normal.
kesin neler alırım. Hiç okumam o detayları <laughs> çünkü.
Burada da paketler var.
Evet oradan sen şu, şu kutuya bakalım.
Bunu.
Evet. Ya çok güzel içerik ha.
Bu ne?
Hah, bu sizin köydeki eve. O videoyu izledim. Orada bir şeyler yapıldığını biliyorum.
Annem bayılır şu an.
Işıklı.
<gasps> Aa! Ay evet dur bir dakika.
Kırmayalım ama sanki cam bunlar.
Şöyle asılacak böyle.
Aa, Harun, dünyanın en güçlü el fenerini verir misin?
Dünyanın en büyük.
Aa.
Ay çok güzel.
Üstünde güneş enerji şeyi var.
Aa!
Ama dışarı asılıyor.
E tabii ya, bu balkona falan asıyorsun ya.
Çok iyi.
Ee, böyle mikamsı bir değişik şey var. Böyle cam değil.
Evet, tam cam değil gibi.
Kırılmaz.
Onların içinde ampul mü var abi?
Bu bir renklenecek galiba heyecandan.
Bu ne?
O kadarını şimdiki birlikte keşfedeceğiz.
Gerçekten dünyanın en güçlü. O kadar ağır ki.
Ne olur şarjın olsun.
Çok da güçlü değilmiş. <laughs> Ben olsam şarjım bitmezdi. Bu ben olsaydım. <laughs> Bu ne ya?
Ya bunun şarjı yok. Harun niye şarj etmeden koydum buraya?
Hep Harun yüzünden ha.
Ben bunu yakıp koyacağım.
Çok iyi, çok iyi.
Şunu, şunu bir şarja tak abi.
Bu da dünyanın en kuvvetli şeylerinden biri değil mi? O el feneriydi. Baya her yeri aydınlatıyordu. Güneşi getiriyordu anasını satayım bir yere tuttuğunda. Bu o değil mi? Abi Eren Black Snake'i ne zaman izleyeceğiz? İzleyeceğiz onu. Onu bugün izleyelim. Abi bir çıtır izlesek ya dur.